Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle The Sims üç oynuyoruz. Ee, sizin gördüğünüz gibi de bunlar V A S D yani W A S D tuşları arkadaşlar. Bir dakika. V A S, W A S D tuşları arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu an size görünüyor mu bilmiyorum ama
Splotch.
şu an onlara basıyorum. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar geldim. V A S D tuşları sizce güzel gözüküyor mu bilmiyorum ama herhalde çok şey gözüküyor. Ee, arkadaşlar bir dakika geleceğim hemen yine. Arkadaşlar geldim, gördüğünüz gibi zaten sizde bu W A S D. Yani nasıl kanıtlayayım bilmiyorum. Çok az gözüküyor. Rengi falan çok az. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kontrol edebiliyorum, istediğim yere götürebiliyorum. Gitmiyor buraya. Gördüğünüz gibi buraya gidebiliyorum falan. Gidebiliyorum. Oyun biraz kasıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Arkadaşlar Shift ile tab'a basarsam böyle ekranı kontrol etmeye geçiyorum. Tekrar Shift ile tab'a bastığımda karakteri kontrol etmeye başlıyorum. Şimdi arkadaşlar yani bu modun kurulumu için ee, şey otuz kırk like gelmesini istiyorum. Eğer gelirse indirilmesini ve kurulumunu yapacağım arkadaşlar. Ta arabanın yanına kadar gittim. Arabayı kovalayacağım. Ben köpek değilim ama atım. Şimdi arkadaşlar bir kediye bakalım. Kedi ne yapıyormuş? Ay çok tatlı. Köpek nereye gidiyorsun? Köpek abi. Aa at geri gel. Hayır, kendi kendine bir şeyler yapmaya başladılar. Bunu kapatamıyorum ya. Arkadaşlar bana yardım ederseniz sevinirim. Ben nasıl yapacağımı bilmiyorum. Köpek kedi yiyor.
Oha yiyor. Arkadaşlar bu da e, The Sims üç roleplay yapabil- yapabilirim isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. The Sims dört var bende bir de. Onunla da alakalı bir şeyler yaparız. <clears throat> Yeni seriler başlatırız. Yorumlara istediğiniz şeyi yazın. Ben yaparım. Şu köpek çok havlıyor ya. Çok ses geliyor. Options. Ses. Bir şey değişmedi. Ha, bunların konuşma sesi değişti. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Güzel köpekle videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi bitiriyorum. Diyeceğim şimdi.